Benim değil o eski ateş semazenleri. Şimdi viraneleri ağlatıyor tenleri. Dalgın ırmaklarını kuruttum acıların. Rengi değişti sevda ikliminin, suların. Geçmişini arayan o divane köprüler, akşamın kollarında yıkıldı birer birer. Yağmuru anlamayan bulutlar benim değil. Gün batımına mahkum umutlar benim değil. Aşikar olmuş meğer tende can, canda canan. Bende yanan nurudur, nurumdur onda yanan. Şimdi doruklardayım, ne yoksulum ne yetim. Şu incecik kalbimdir varlığına hüccetim. Nice servi kâmet ki kuru bir yaprak imiş. Meğer ruhum savrulan bir avuç toprak imiş. Benim değil o hülya hanende siyah ışık. Benim değil o saray, şehriyar, o karmaşık. Ölümü gezginlere bağışlayan şahmaran. Benim değil o sahra, fırtınalar, kum ve kan. Aklı bile çaresiz koyan mağrur pençeli, benim değil o mühür sevdalısı, o deli. Perdeler indi zaman perisinin yüzüne, gecesini bağladım ağlayan gündüzüne. Duymadığım seslerle uçuyor şimdi kuşlar, ellerimden tutuyor sıra dağlar ve taşlar. Son bir titreyiş kaldı karanlıkta, uyanmak, kül olmadan vuslatın kapısına dayanmak. Belki bir yol bulunur kırılan aynalarda, bahçıvan handan olur bu ebedi baharda. Dumanlı ayinleri bitti evin, sokağın, geldiğini söylüyor hayat yeni bir çağın. Yeni bir sonsuzluğa açılan pencereler, söyleyin o mihrimah muammadan ne haber? Ey eski çığlıklarım ne haber, neredesiniz? Şimdi yalnızlığa mı gömülüyor sesiniz? Yıkıldı zindanlarım, dehlizlerim, mahzenim, güllerim son yangında açıyor şimdi benim. Son yangın, kainatın her yerinden duyulan, son yangın, ceylanların gözlerinden yayılan, son yangın kah bembeyaz, kah kırmızı bir rüya, son yangın gölgesini bırakıyor uykuya. Söz incinin mercanla buluştuğu derinlik, yürek bir tahtırevan, sessizlik ve serinlik. Kalem son limanıdır deniz fenerlerinin, nilüferler büyümüş içinde her birinin. Ben Nuh'un gemisiyim, o bir tufan güneşi, iki meftun pervane ağlatıyor dervişi. Hayal melekler kadar ıraktadır ve yakın, zülüfleri tutuştu bu yangında firakın. Bu yangın dokunuyor derine, hep derine, bu yangında yolcular yürüyor kaderine.
Övün ey aşk masalı okuyan tarih, övün. Salıncaklarında ay benimdir şimdi göğün. Benimdir arzdan arşa tebessümle yükselen o terennüm, o dua, yedi beyzadan gelen. Rüzgar benim, ölümsüz karanfiller benimdir. O esrarlı ülkeler, nazlı iller benimdir. Küheylan alev alev bir menzile koşuyor. Bu son yangını şimdi kainat konuşuyor.